Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iğne ve tığ yardımı ile yapmış olduğum bu güzel paspas çalışmasının nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle şöyle kalın olan halı kaydırmazım var. Şöyle bir tığım var. Tığ numarası önemli değil. Deliklerinden geçmesi, rahat geçmesi önemli. Makasımız ve kullandığım ip de şu şekilde batik bir ip arkadaşlarım. Evde arta kalan iplerinizi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kenar kısımlarını dilediğiniz gibi yapabileceğiniz gibi böyle tığla ya da iğne ile yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ben tığ ile yaptığım için tığ olarak anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi şu şekilde alıp hemen şu şekilde bir tutturdum ipimi ve üste geçerek şöyle alıyorum ve sık iğne şeklinde devam ediyorum. Her birinden bir tane alın ki arkadaşlarım şurada görmüş olduğunuz gibi düzgün dursun diye. Buna saçaklar da yapabilirsiniz. Tamamen fikir amaçlı sizlerle bu şekilde paylaşmak istiyorum. Dilediğiniz her türlü e, şey ile çevirebilirsiniz kenar kısımlarını. Evet, gördüğünüz gibi sona geldim. Hemen yine şu şekilde aşağıya dönüyorum ve halı kaydırmazımı tamamen kapatıyorum arkadaşlar. İpimi de kestim ve bu şekilde çevirmiş olduk. Şimdi aradaki modeli yapmak için yine tığ bize lazım olacak. Şöyle bir kenarda dursun. İğneme ipimi geçirdim ve geliyorum. Şu şekilde arasından geçiriyorum. Arkasına düğüm yapmıyorum arkadaşlar ki güzel dursun diye. Şöyle bir miktar geçirdikten sonra ipimi çekiyorum ve şu fazlalıkları artık kesebiliriz buradan. Bu dursun arkadaşlarım. Onu birazdan içine alırız. Şimdi bu şekilde geçirdikten sonra bakın şu ilk delikten giriş yapıyorum.
Ve diğerine atlıyorum arkadaşlarım. Bu kenar olduğu için bakın şöyle bir görüntü yapabilip elde etmek için şu şekilde ya da şu şekilde bu burayı yaparken yani devam ediyoruz. Aldım bu şekilde ve tekrar geri dönüyorum. Şimdi bir daha aynı yerlere arkadaşlarım, bakın aynı yerlerden tekrar giriş yapıyorum. Şu şekilde şöyle bir yer elde ettim. Şimdi bunun ikisini bakın şöyle aldım. Bir de alttakinden bu şekilde alıyorum ve çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptım ilk yerime. Daha sonra şunu arkasından hemen çekelim. Elimizin altından gitsin. Şimdi buraya geldik. Buradan şöyle açayım. Hemen yanındaki yerden giriş yapıyorum. Karşısındaki yerden de çıkartıyorum iğnemi. Bakın şu şekilde aldım. Buradan çekiyorum. Şimdi ise arkadaşlarım bakın. Şuradan giriş yaptım ve buradan çıkartıyorum iğnemi şu ikisinden bu şekilde ve çekiyorum. Bakın buraya geldik. Şimdi tekrar bir yanındaki yerden şöyle açık açık göstermek istiyorum. Buradan ve buradan giriş yapıyorum ve karşıdan çıkartıyorum. Bakın şöyle bir V oluştu. Hemen buradan alıyorum. Buradan da alıyorum. Devam ediyorum. Buraya geldiğimizde bakın şu görüntü oluşuyor. Hemen bir yana giriş yapıp bir üstten de aynı şekilde karşısındaki yere gelecek şekilde iğnemi çıkartıp devam ediyorum.
Evet arkadaşlarım, bakın bu şekilde bu yüksek olan yerleri tamamlamış oluyoruz. Ee, bu şekilde devam edecek. Geri dönüşte de aynı işlemi tekrar uygulayacağız. Onu da bir miktar göstereyim sizlere. Bakın şurayı kenar olarak düşünün. Şöyle geldim. Yine karşısından hemen son yer olarak düşündüğümüz zaman bu şekilde çeviriyorum. Tekrar geri gidiyorum kenar olduğu için ve orayı hani bu taraftaki gibi görünmesini, halı kaydırmazın görünmesine engel olmak amaçlı. Şimdi aynı şekilde geri döneceğim. Şuradan alıyorum. Buradan geçirdikten sonra arkadaşlar hemen buradan giriş yapıyorum. Karşısından çıkartıyorum. Şimdi ise buradan aldım. Şu şekilde ikisini yine kenar olduğu için arkadaşlarım bu böyle görünmesi gerekiyor. Şimdi de şuradan giriş yapıyorum tekrar. Şunu bir miktar çekelim. Şöyle çekiyorum. Ve aynı işlemi buradan alıp yanındakinden çıkartıp aşağıya doğru devam ediyoruz. Bunu alıyorum ve alttaki bundan giriş yapıyorum. Tekrar buradan giriş yapıp buradan çıkartıyorum.
Evet, bu şekilde de bu kısmı tamamlıyoruz arkadaşlarım. Ee, şimdi sizlere bir miktar da e, şu aralarda bakın şöyle delikler oluyor. Dilerseniz bakın bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama ben buralardan şöyle alttan kaydırma yöntemiyle bir sıra geçtim tığ ile, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. İsterseniz bu şekilde kullanın. Bakın şöyle bir açıklık oluyor. Bunlar yüksekte kalıyor. Dilerseniz arasından böyle, hatta farklı renkleri kullanarak da geçebileceğinizi göstermek için şöyle hemen ondan da bir biraz göstermek istiyorum arkadaşlarım sizlere. Şöyle giriş yapıyorum. Bakın şu aradaki boşluklardan. Bunu hepsini yapın bakın. Eğer hoşunuza giderse dediğim gibi böyle de kullanabilirsiniz. Ya da şimdi yapacağımız gibi de yapıp tamamlayabilirsiniz. İpimiz altta kalacak. Şu şekilde çektim ilkini. Sonra bir tane delik atlayıp ikinci delikten giriş yapıyorum ve çekiyorum yukarıya doğru. Bir tanesini atlayıp ikincisinden bakın bu şekilde aradan arayı kapatmak amaçlı yaptığım bir şey. Dediğim gibi isterseniz yapmadan direkt o şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu geçirdiğimiz ipleri paspaslarınızın rengine göre, yapacağınız ipin rengine göre çok farklı renkleri evde arta kalan iplerinizi kullanarak da yapabilirsiniz. Bakın şöyle daha net gözüksün. Bir tanesini atlayıp ikincisinden alıyorum, çıkartıyorum ve çekiyorum. Ve bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlarım bu araları kapatmak için. Evet arkadaşlarım, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.